Dizimizin yeni bölümü Bülent'in kanlar içinde yerde yatmasıyla başlar. Videoları beğenip kanalı takip etmeyi unutmayın lütfen. Hadi başlayalım. Aysel Bülent'i yaralamış, ardından hemen Peri'nin yattığı odaya koşmuş ve Peri'yi çağırmıştı ya. Tüm planını hazırlayan Aysel, herkes yanına geldiğinde kocamı öldürdü, kocamı öldürdü diye bağırmaya başlayınca olay tabii Peri'nin üstüne kaldı. Peri her ne kadar ben yapmadım, ben yapmadım diye isyan etse de o an kimse Peri'ye inanmadı. Hemen planını yapan Tamer ambulansı arattı ve ambulansın gelmesini beklemeye başladılar. Ama o an Tamer Seko'yu arayıp bize gelebilir misin, sana ihtiyacım var deyince Seko da yola çıktı tabii. Ambulans geldikten sonra hastanede Peri ile birlikte babasının başına gelebileceklerin neler olabileceğine dair konuştuklarında Peri her ne kadar Tamer'e ben yapmadım dese de Tamer Peri'ye şimdilik inanmadı. Seko yalıya gittiğinde herkesin sakin olması gerektiğini söylerken Meryem de annesinin odasına girince gerçeği öğrendi. Bülent'in İpek'le birlikte çekilmiş olan fotoğrafının arkasında bir de yazı vardı. Bu mektubu andıran yazıyı okuyunca Meryem her şeyi anladı. İş annesinin başının altından çıkmıştı. Hemen kamera kayıtlarına koşan Meryem kamera kayıtlarını silerken Seko geldi yanına. Meryem'in ne yaptığına dair bir fikri olmayan Seko'ya yakalanmamak için Meryem birden telaşla başka şeylerden bahsedince konu dağıldı ve ardından hep birlikte toplanıp hastaneye gittiler. Bülent'in kendine gelmesini beklerken olay yine Peri'ye yıkılınca Peri isyan edip terk etti orayı ve ardından Bülent'in kendine geldiği haberini verince doktor Aysel girdi Bülent'in yanına. Bülent Aysel'i gördüğü gibi seni şikayet edeceğim, oğlun beni kaçırdı, sen de beni öldürmeye kalktın, İkiniz de çürüyeceksiniz hapishanelerde derken Aysel hain planını açıklamaya başladı Bülent'e. Eğer bunu sana yapanın Peri olduğunu söylersen Tamer Peri'ye kıyamaz. Ve ardından şikayet etmemen için de istediğin her şeyi sana verir geri zekalı dedi Bülent'e. Sivri akıllı Bülent de tehdit unsuru oluşacak her şeyi fırsata çevirdiği için bu çılgın teklifi kabul etti tabi. Ardından Aysel çıktı, Tamer geldi Bülent'in yanına ve Bülent Tamer'e teklifini yaptı. Yalının yeni sahibinin kendisi olacağını, şirketinde %50 ortağı olacağını, aksi takdirde hemen polise gideceğini söyleyince Tamer de ne diyeceğini bilemeyip kabul etmek zorunda kaldı bu teklifi. Begüm'e gittiğinde Peri ise kapı çaldı. Kapıdakinin Meryem olduğunu gören Begüm şaşırsa da buyur etti Meryem'i içeri. Meryem de Begüm'den kendilerini yalnız bırakmasını rica etti ve Meryem Peri ile konuşmaya başladı. Senin yapmadığını biliyorum ama lütfen sesini çıkarma ve bunu abime söyleme. Annemi sevmem bilirsin ama seni abim korur, onu kimse koruyamaz. Lütfen sesini çıkarma. Olay bu şekilde devam etsin dedi.
Peri de yapacak bir şey yok neyse diyerek şimdilik olayı kabul etti. Ama yalı sakinleri yalıya geri döndüklerinde Aysel'le Meryem konuşurken Meryem neden yaptın deyince Aysel'e, Aysel de dayanamadım bir anlık gaflete kapıldım derken Tamer duydu bu konuşulanları. Peri'nin yanına gittiğinde her ne kadar belli etmese de Tamer bu konuşulanları duyduğunu, yine de Peri'nin masum olduğuna inandığını belli etti Peri'ye. Peri'nin biraz olsun içi rahatladı. Ama gücü ele geçiren Bülent rahat durmaya niyetli değildi. Kahvaltı sofrasında herkesi bir araya çağıran Bülent, herkesi rahatsız ederek şovunu yaptı. Kendi gözünden herkesin kirli çamaşırlarını ortaya dökünce Tamer sofrayı terk etti. Henüz daha sofraya oturmamış Berrin ise Seko ile birlikte yalıyı terk etti. Ama Bülent'in rahat durmaya niyeti yoktu. Elif'le birlikte toplantı halinde olan Tamer'in yanına gitti Bülent şirkete. Hemen kendince şirketle ilgili olan planlarını anlatmaya başlayınca Elif'in tadı kaçtı, kalktı yanından. Tam da o günün akşamı Tamer eve dönmekte zorlanırken şirkette alkol almaya başlayınca Elif geldi yanına ve beraber sohbet etmeye başladılar. Bu sırada Peri Tamer'in kendini aldattığından şüphelendiği için aklı hep Tamer'deydi. Ama Elif'le birlikte ilk kez bu kadar yakınlaşan Tamer, Elif'in kendi hayatını anlatmasından rahatladı. Çünkü onda da bir baba faktörü vardı ki içler acısıydı. Bu sırada Yavuz yalının bahçesinde Meryem'i gördü. Ben senin mutluluğuna da tanık olmak istiyorum, mutsuzluğuna da. Benimle evlenir misin derken Bülent gördü bunları ve her şeyi bozan Bülent bu planı da bozdu tabii. Seni fakir patronunun kardeşine iş koymak ha dedi. Ne diyeceğini bilemeyen Yavuz o kadar utandı ki hemen orayı terk etti. Ardından da Meryem babasına bir geberemedin gitti ve her şeyi bozuyorsun. Senin mutlu olmaya, mutlu insan görmeye de tahammülün yok dedi. Ve kafası allak bullak olan Peri de psikologda aldı soluğu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.